Menengiçle millete krema kahvesi verdikler, haberiniz olsun. Vallahi ben böyle bir Kilis'te, Antep'te, Batman, Hasankeyf'te içtim böyle bir menengiç daha ben görmedim. Adamlar kalabalıktan faydalanıp kremayı millete menengiçten yutturuyorlar, haberiniz olsun. Urfa'da bakın müşterilerinize sahip çıkın diyorum. Ekonomiye fayda olsun deyin geliyorsun. Krema verme neyin nesi ya? Güzelim şehirde bak şu insanların kalabalığına. Kilise şu kalabalık gelse esnaf bir şiş dürüm eder, hediye eder valla. Afiyet olsun dayı. Şu paralara bak, kilisin gözünü sen. Dondurma yüz kağıt, künefe bu ne lan, yüz kağıt mı ya? Meyve suları elli kağıt. Vallahi. Gel oğlum gel. Aman esnaf bak, Urfa'nın esnafı gözünü seveyim bak, millet sizi seviyor geliyor. Benim haberime neyin nesi menengiç kahvesi yerine ya.